Everything that was in my way is gone. It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle akıllara hayran olan dört yirmi dizeli B M W'nin F otuz altı kasasını tanıyacağız. O yüzden çayınız, kahveniz, suyunuz, kolanız, bilmem yani baklava, yani lahmacun, lahmacun, popcorn varsa hazırlanın, ekran başına geçin. Çünkü bu çok güzel bir tanıtım olacak. Buyur. Arkadaşlar, şimdi B M W deyince aklına ne gelir? Hız, evet. Güven, evet. Güzellik, evet. Modern bir tasarım, evet. Hepsi injinerler bunun içine sokmuşlar. Aa, burada, hepsi burada. Yani bakabilirsin. Güzellik var mı? Var. Çünkü araba ne için? M pakettir araba. iki bin on yedi model. E, siyah olduğu için de ayrıca bir güzeldir araba. B M W dört kasa neyin yerine geldi? Mesela eskiden üç kasaların kupu vardı ve kabriyosu vardı. B M W injinerleri bunları kaldırdılar ve onun yerine dört kasayı getirdiler. Bu sadece bizim için değil, yani B M W kullananlar için değil. Bu, e, ayrıcalık marketing, e, marketing içinde, e, B M W sevenler için değil. Senin ananı sik. dört kasa eskiden yoktu. üç kasa vardı. Ama B M W marketingçiler demiş ki ya biz para az kazanıyoruz, biraz daha fazla kazanmamız lazım diye üç kasanın kabriyosunu ve kupunu piyasadan kaldırarak dört kasayı çıkarttılar. dört kasa geldikten sonra bayağı bir sevildi. Çünkü dördün orijinal M'leri daha güzel, böyle daha agresif, daha bir yoğun bir arabadır. Ee, ve herkes sürer, sever ve aşık olur arkadaşlar. Bunun da iki bin motoru vardır. yüz seksen sekiz beygir, üç yüz elli torka mevcut arabadır arkadaşlar. İdare eder mi? Tabii. Tahmin eder mi? Eder. Yani gider mi? Gider. O yüzden, e, gençler bunu sever, gençler bunu sayar ve ister. Yaşlılar sevmez de çünkü B M W servisten çıkmaz. B M W çabuk bozulur. B M W işte yani her zaman ekvatorun üstündedir falan filan, carçurt laflar var arkadaşlar. <laughs> Ama gene yani bir laf vardır biliyorsunuz, Mercedesçiler söyle, söyler bunu her zaman. Derler ki B M W'ciler arka çekişlidir falan, böyle uzun altı silindir <laughs> araba severler falan gibisinden laflar da oluyor ama öyle değil. Öyle değil. B M W'ciler biz her zaman biriz. Bundan sonra da bir olacağız. Bunları seveceğiz, sayacağız ve süreceğiz. Arkadaşlar tam bu arabaya gelirsek siyah renkli Mono Black araba. Yani on dokuz jantları var üstünde. Orijinal M pakettir. Ama doluların dolusu bir araba değildir. Bunların paketleri vardır yani. Advantage, Sport, Luxury, M. Bu araba M pakettir abim. Ee, neyi tanıtabilirim sana? Bunun lazer optik farları var. Far yıkama sistemi var. Siyah böbrekleri var. Ee, gel. Kameracı gel. Yarasa aynası var. Tamam mı? on dokuzluk M orijinal jantları var. M dört e, arabanın jantıdır bunlar arkadaşlar. Götüne gelirsek götü de çok güzeldir. Tatlıdır ya arkadaşlar. Ben bilmiyorum sizi de ama ben bu arabanın götünü de, önünü de, yanını da, içini de her tarafını severim. Sevilecek bir arabadır çünkü. Şimdi bunu e, tam siyah black yapmak için buradan yazıları sökmüşler arkadaşlar. Bu araba arka çekişlidir. O yüzden e, burada yazılmaz ama bunun X-Drive'ı var. Orada burada X-Drive diye yazıyor. O dört çekiş oluyor arkadaşlar. Bu da e, burada da e, dört yirmi D yazar. dört yirmi D ise dizel, dört yirmi I ise ilk başlarda I ne için koyulurdu? I injector olduğu için ama şimdi e, değişti. I dediği benzinli individual araba diyerek geçecek arkadaşlar şimdi. Evet kardeşlerim, güzel arabadır. Açıp bindiğin zaman her yere gidebilirsin. Yani yanlamak istiyor musun? Yanlarsın. Bu araba seni tahmin eder. Ya da arkadaşların arasına gitmek istiyor musun? Ona da gidersin. Orada da yani seni gösterir. Ben buradayım der. Ya da bilmem yani küçücük böyle kendi e, çapında arabalarla e, drag yapabilirsin. Yarışabilirsin. Çünkü bunun içinde şimdi göstereceğim. E, E S P, traction control her şeyi vardır arkadaşlar. Tatlı, kendine göre bir güzel arabadır ve karbon kordur bu araba. Tamam, bu arabaların üç kasası vardır arkadaşlar. E, F otuz iki, F otuz üç ve F otuz altı. Şimdi F otuz iki olduğunda arka kapısı yok, kup olur arkadaşlar. F otuz üç olduğu zaman kabrio olur. Kabrio yani üstü açılabilen bir araba olur. Ve F otuz altı olduğunda Grand Coupe olur bunlar arkadaşlar. Grand Coupe olduğu zaman yani bunun dört kişi böyle rahatlıkça böyle arkadaşlarınla uzak yola gidip ve yorulmayacağın için Grand Coupe arabası çıkartmıştır arkadaşlar. Kapılarını açtığın zaman çerçevesi yoktur arkadaşlar. Bakın bu, bu, bu bir yani estetiktir yani güzel gözükür. Bu camları indirdiğin zaman daha çok da bir tatlı durur. Böyle kapattın mı devam yapıştır git. Camın kendisi kapanır yani sıkıntı yok. İç tasarımına gelirsek abicim içi özellikle bu arabanın dışı siyah, içi de kırmızı ve içindeki deri böyle gece gündüz masaj yapılmış. Güzel yemlerle bakılmış ve Ondan sonra kıyamadan böyle yani buna kullanılmış da yapacak bir şey yok. Şimdi biz bunu kullanıyoruz, seviyoruz. Derisi çok güzeldir. Ee, siyah ve kırmızı renklerle ebat edilmiş bir arabadır arkadaşlar. M direksiyonumuz mevcuttu. Bu fabrikasyon M direksiyon. M'lerde, orijinal M'lerde yani e, üç bin sekiz yüz B elli sekiz makinelerde buralarda M bir, M iki düğmesi olur arkadaşlar. Ya da burada olur. Yani bunları bastığın zaman araba deliriyor. Selamun aleyküm gidiyorsun. Tamam, o problem değil. Şimdi bunun e, boş ve dolu kasaları vardır. Bu biraz bir yani boş kasaya girer. Çünkü neden? Bunda cam tavanımız yoktur. E, ses sistemimiz de yoktur. Ve başka neler yok? E, takip şerit yok. E, kaza önleme yok. Yani bir kaza yapacaksan Allah'a emanet girdin yani. Selamun aleyküm, sigorta, polis, hastane, cart curt, babadan dayak, her şey bu, bu arabada <laughs> mevcuttur arkadaşlar. O yüzden dikkatli süreceksin yani bunu. Ekranımız vardır burada. Yani şimdi <clears throat> ekranımızda e, ne gösterebilir? Her şeyi görebilirsin. Araba konusunda ne varsa yani bu ekranda görebilirsin arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Klimat kontrolümüz vardır arkadaşlar. Vitese gelirsek arkadaşlar burada sekiz vitesli e, joystick'imiz vardır. Çok güzel bidir. Çok tasarımı da güzel. Yani böyle el koyduğun zaman şuraya iki parmağı koydun mu, eli de direksiyonun üstüne attın mı biraz da kayarsın. Eskiden Tofaş sürüyorsun, bu araba senin için <laughs> daha da iyidir. Çünkü yatarak kullanabilirsin. Problem yoktur arkadaşlar. Rahat mı? Rahat. Çünkü burada e, şuraya bak operatör, şuraya göster. E, bak şurada e, seni destekleyen e, yan destekler de vardır. Bunlar elektriklidir. Şuraya uzanayım, şuradan göstereyim. Şuradan bunu e, kaldırıp ya da indirebilirsin. Yani şişman olursan biraz indirirsin, zayıf olursan biraz kaldırırsın ya da böyle ince billi sevgilin olursa selamun aleyküm, buralar onu tutar. Problem yok. Evet arkadaşlar, ben şu an rahat oturuyorum. Ben bir yetmiş altı boyundayım. Kısacığım ama yapacak bir şey yok. Böyle üretmiş babamız bizi. Ee, ben rahatım. Şimdi kendi arkama arkaya geçip oturacağım. Arkanın da rahatlığına bakarız. Şimdi kendi arkamda kendim oturduğum zaman iyi, normal. Yani çok da böyle bir tabii ki beş kasaya binmiş gibi değil. Buradan kol açılır. Burada bunun kendisinin yani içebileceğin bir şeyleri koyabileceğin yerler var. Rahat oturursun. Tabii ki biraz daha çukur olsaydı götümün aşağısı daha iyi olurdu ama idare eder. Kapıyı kapattın mı elinde koyabileceğin yer vardır. Ses sistemin bir şeyi burada da var. Yani güzel bir ses olsun diye. Arka perdemiz falan yok. Bagaj kısmına geldiğimizde şurada bir düğmesi var. Bunun kendisi açılır. Problem yok. Boyun uzunsa çok da şey araba değil yani. Böyle çünkü kafanı vurursun falan filan dert olur. Biraz bir böyle domalarak mı? Türkçe dilinde bilmiyorum. İşte biraz ee, Kendini aşağı olarak boynunu aşağı eğerek girmen lazım buraya bir şey koyman için. Bagaj da bayağı da büyük bagaj. Yani bu bagajı ne yapacaksın ben bilmiyorum yani. Buraya kendin de girebilirsin. Sıkıntı yok. Her şey yapabilirsin yani bu bagajı. Düğme de şuradan kapanıyor kardeşler. Şöyle basınca kendisi kapanır. Sıkıntı yok. Götü de güzel arabanın. Problem yok. M paket olunca B M W bambaşka bir şey oluyor arkadaşlar. Ha bu arada benim bir arkadaşımda E altmışı var. <laughs> Manyak çocuk. beş aydır arabası var ama altı aydır arabasını yıkıyor yani. O almadan önce de gidip adamın evinde falan yıkıyordu. İstiyorsanız onun da videosunu çekeriz. Problem yok. E altmış sevenler aşağıda yorumda yazın. Eğer istiyorsanız çekeriz. Güzel bir E altmıştır. Şimdi arkadaşlar dışında içinde söylenebilecek bir şey kalmadı bu arabanın. Her şeyi söyledim. Makine altını gösterin diyorsan gösteririm. Problem yok. Ama yani öyle gelecekte inşallah güzel orijinal M arabaları çekeceğiz. Var yani bizim planımızda. Yani bunu böyle makinasını böyle açtığın zaman böyle buradan diye bir şeyler çıkmaz yani. Problem yok. Böyle beyaz ışık yok. Normal bildiğin araba. Bunların tek bir sorunu olur. Ee, bunların tek bir sorunu olur arkadaşlar. Ee, zinciri vardır içinde. O zincir biraz uzar. Ondan sonra yani ses yapmaya başlar. Değişmen de aşağı yukarı biz şu an K K T C C'yiz. Yani burada altmış yetmişi bulur. Türkiye'de bilmem ne kadar olur. Burada çünkü araba ucuz. Tamirler biraz pahalı. Araba fındık motordur. Twin turbo bu araba bu arada. Yani güzel, torklu bir arabadır. Sürüp göstereceğim şimdi. Yol duruşunudur, frenidir, cartıdır, curtudur, her şeyine bakarız arkadaşlar. Evet, operatör. Sürelim mi? Sürelim. Yanlayalım mı? Ya dur bir şey söyleyeceğim. Küçücük bir yanlama yapacağız. Olur mu olmaz mı bilmem. Çünkü çok da bir güzel yerde değiliz. Bundan sonraki yapılan bütün hamleler bilgisayar üzerinden, yapay zeka üzerinden yapılmıştır. Biz yapmıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi gel bin. Arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın. Ne yapsanız yapın. Ya Allah rızası için şu kemerinizi takın. Tamam mı? Yani polisten molisten değil. Kendi can güvenliğiniz için bu çok önemlidir. Her zaman tavsiye ederim. Arkada otursan bile. Yani alışmayabilirsin ilk başta ama sonradan kemersiz süremezsin arkadaşlar arabayı. O yüzden bunu takın, tamam mı? Şimdi bunun spor modları var. Operatör şuraya göster. Benim yüzümü zoomlayıp durma da şurayı bir göster sana zahmet. Şimdi bak burada spor modu var. Böyle basınca ekran da değişir. Ekranı göster. Şimdi bu spor modudur.
Şimdi bunun Sport Plus'ı da var. Mesela bir kere bir tık daha tıkladığın zaman e, Sport Plus'a geçer. Mesela e, şimdi Sport Plus'tadır araba. Evet, Sport Plus'a geçtiği zaman otomatik traction control'ü açıyor. Traction control nedir? Ee, yani arabayı basarsın, kendini çok salmaz. Tamam mı? Ama kaya kaya gider. Yani kendini çok kitlemez, çok da salmaz. Bu traction control'dur. Ama şurada bir tane bir buton var. Gel operatör göster arkadaşlara. Şunu basarak böyle durduğun zaman bu ölüm modudur. Bu yani yapabilmeyen D S off. Yani çok bir ciddi bir şeydir. Bunu alıyorsun buna. Yan yapınca spor modunu alıyor. Manuel oluyor. Böyle yukarı kaldırınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gidiyor. Aşağıda yedi, altı, beş, dört, üç, iki gider bu. Burada da problem yok. Bunu da anlaştık. Şimdi sürmeye çıkıyoruz arkadaşlar. Sürünce de ben size direksiyon nasıl, yol tutuşu nasıl, frenleme nasıl, yanlar mı, yanlamaz mı, bunun hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Ee, şimdi burada biz e, geyik testini yapamıyoruz. Ama yolda duruşunu böyle ben size şöyle direksiyonu sallayarak arabayı sağa sola gösterebilirim arkadaşlar. Direksiyon çok güzel. Dediğim gibi direksiyon hakimiyeti az olan adamlar bile, yani çocuklar olsun, hanım olsun, kız olsun, erkek olsun, bunu güzel kullanabilir yani. Problem yok yani. Araba savurmaz, atmaz. Sıkıntı değil. Yani freni de güzeldir.
Evet arkadaşlar, bunun gaz tepkisi de çok güzeldir arkadaşlar. Çünkü gaz tepkisi bunun elektriklidir. Ee, o yüzden böyle gaza basınca e, bir de twin turbo olduğu için araba hemen de böyle kaldırır gider. İyidir ya, idare eder. Dediğim gibi yani bu arabayı böyle e, çocuklar, hanımlar da, e, çocuk dediğim yani genç genç böyle on sekiz on dokuz daha şimdi ehliyetini almış çocuklar bile sürebilir. E, ve hanımlar böyle kızlar e, sürebilir yani, böyle yakışır, yakışır arabadır. İsterseniz bugünlük bu videoyu bitirelim arkadaşlar. E, çünkü söylenebilecek bir şey varsa yani böyle altı üstü söyledim bu arabayı. Eğer yanlış bir şey söylediysem ya da yani söylemem gereken sizin istediğiniz bir şey varsa tabii ki söylersiniz arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda ben bunların hepsini tek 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 koyarak e, söylerim. Hepinize çok teşekkür ederim. Benimle kalmaya devam edin. Seviliyorsunuz.